Fikri Sağlar ki devlette bakanlık yapmış bir isimdi. Adalet istiyoruz dediğinde kulağından tutup kapı önüne koymaya kalktılar. E işte son örnekte Cengiz Dikici parti genel merkeziyle ters düştü diye partinin kapının önüne koydular. Şimdi adalet bu mu? Hani sokaklarda adalet falan diye çıktılar, C H P'liler yürüdü diye. Serkan Sarı, buradan sana da soruyorum. Hani adalet diye çıktınız ya yollara, Ankara'dan İstanbul'a kadar düştünüz ya yollara. Ellerinize pankart, Kılıçdaroğlu'nun yanında, arkasında, sağında, solunda. Hani böyle bir poz verebilmek için yarıştınız ya birbirinizle. Nerede kaldı adalet? Sen şimdi yarın et bana Serkan Bey. Tabanına nasıl anlatacağım bu adaleti? İşimize gelmediğini konuşanı kapının önüne koyarız. Bizdeki adalet. Ola sizdeki adalet o zaman bu direkt C H P'liler için söylüyorum. Diktatörlük bu. Diktatörlük bu. Bak şimdi AK Parti'yi eleştiriyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan diktatör, diktatör diyorsunuz. Ben size bir şey söyleyeyim. Bülent Arınç, günahım kadar sevmem. Takır takır konuştu. Recep Tayyip Erdoğan kalk git, git partiden defol demedi. Kendi istifa etti gitti. Hani şimdi diktatör kim?